Misyon başlıyor.
Hmm.
Ama sen sniper'sın. Niye oradasın sen?
Anne.
<laughs> Bana niye ateş etmiyorsunuz abi? Burası çok şekil ya. Aha.
Headshot.
Bizim takım op. Ya da onlarda adam. Aa!
Aa, spy'cı var.
Stepleyecek adam yok.
Niye hiçbirisi gelmiyor?
E çıd niye hiçbirisi gelmiyor? Aa, aa medikli bir şeyler gördüm. Uber Soldier.
Bir dakika, hepsi aynı yerden çıkmıyor değil mi? Başka bir yer daha var.
Ucu tane jülaja yer var.
<clears throat> Biz bir tanesindeysek o zaman iki tane daha kalıyor değil mi?
Avad.
<clears throat>
Beni görme.
Capture point.
Burada J T charge yapma.
Burada yapamam.
Sülaleni bile. Ulan bir arkana bakma. Teşekkür ediyorum.
Kafamı patlattılar. Bana kafadan, beni kafadan vurdular. Çok iyi oyun.
Dimitri hep kafadan vuruyor. Çok iyi.
Aynen.
<laughs> Vurduruyordu.
<laughs> Dimitri kaç hardır vurduruyor.
Hayır. I am... Niye disguise koymayı unutmuşum?
Çünkü sen noobsun, yeni başladın bu oyuna dün.
Olabilir.
Yeni başlayanlar da o normal bir şey. Niye gelmiyor? Şimdi gelmiyorlar.
Gelemiyorlar ki, yazık.
Bak. Şu spy'ları iyi. Abi çok iyi indiriyordum o şeyi ya. Bobby.
Tamam, Bobby ördek ismi değil mi?
Bobby bilmiyorum.
Kö Bobby köpek ismi. Bob ördek ismi. Benim ördeğim olsa adına Bob koyarım.
Hep Rush falan koyuyorlar. Onun öyle ismi var.
Rush mı?
Hmm.
Trajı.
Acele.
Ben çok aceleye getiriyorlar. Benim ördeğim olsa gayet düşünürüm isimleri.
Hayır, Rush.
Aa, Rush evet, acele demek.
Acele.
Aa, Medigan'ın dolmuş. Gitmek, evet gitmek istiyorsun. Hadi.
Festive Ambassador var herif.
Niye kimse gelmiyor? Gel gel.
Hakikaten.
Neredesin Medik? Aa. Nereye gittin? Ölme, ölme.
Oha abi. Kaç spy var bunlarda?
<laughs> Medik. Kaç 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 oğlum, kaç kaç. Gel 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 gel. Bak şimdi seni nasıl koruyacağım Medik, gel gör bakalım. Gör de ibret al.
Tüh lan. Kaç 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 kaç. Medic. Medic. Medic'im öldü.
Ben de öldüm. <clears throat>
Biraz yardırdık da Medic'im öldü ya.
Baba beni vuruyorlar.
Pardon kankası yazsam kicklenir miyim? D-Draingar.
Cornflakes bu, bu haritadaydı değil mi?
Çok belli ettin ya.
Hmm.
Ha evet, Corner Freaks buradaydı. İzledin mi Corner Freaks'i?
Ha. O Medi'nin kaçması falan var.
<laughs> Yarıldım orada ya.
Çok güzel.
Aa, Rage'imiz nerede olmuş?
Abi. Bütün mermileri nasıl isabet ettirdi orada ya?
Sen onu buff banner mı sandın kardeş?
Dır dıt.
Yok, shotgunsız oynayamıyorum ben. Adamlar base'lerine sentry kurmuş. İnanmışlar.
Come on, motherfucker.
Hayır. Matt, Matt back, Matt back. Mm. Medic.
South Killer'cı.
Niye benim paketim var? Ben paketlanacak adam mıyım lan?
Bence de.
Gerçi yardırdım lan. Ölme Medic. Ha böyle indir. Abi S M G ile giriyor. Ha, crit çaktım ama sen, sen şimdi ölmen lazım. Neyse gel gel gel. Gel, dikkatli oynayacağız Medic. Dikkatli oynayacağız. Abi S M G ile giriyor.
Ayıp ya, ayıp. Aa, Spy.
Medic gel. Medic kaç. Medic kaç. Medic kaç. Medic kaç. Medic. Hayır Medic. Badwater. Ee, F iki. Upward daha güzel.
Abi salak herifler ya.
Aa, hmm.
Tam Spy'ı öldüreceğim.
Hissettim. Arkamda bir şey hissettim.
<laughs> Arkanda hep bir şey hissediyorsun Bora.
Hey hadi kazanalım. Aa birinci olmuşum. Aa kill streak de bende. Oo oley yuppi. Kimse yok.
Hadi bir tane öldü bile birisi.
Bir tane öldü bile. Bir, bir medic var inanmış.
Lan Jaratemi de attım.
Ops. Spy spy spy. Base önünde spy. O ölmedi. Öldüm ya da.
How could I know nigga?
Ölmedi, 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 ölmedi. <clears throat> Ölmeyen spy'lar var. Arman sen...
Çok saçma öldüm.
Evet ve çok saçma bir yere gitmişsin.
<laughs> Abi oradaki engineer'ı bir kere benim bir mini sentry bu kadar kolay öldüremez.
Mini sentry'ler op.
<clears throat> Şurası spy kaynıyor. Bir tane jar A T atayım mesela oraya.
Valla gördüğün yerden at. İhtiyacımız var. Hop. Mini sentry değilmiş bir de o. Bildiğin level üç. Değil level iki. Neyse in Dispenser'ı indirdim.
O sonradan öyle olmuştur.
Ha, red tape yemişse.
<laughs> Orada jarı da işe yarayabilirdi.
Ama yaramadı seni lanet olsun.
Çünkü atmadım lanet olası.
Hmm.
Ve çok sürede spawn oluyoruz. Bir de base'imizde niye sentry'ler falan var?
İşte of. Velake.
Velakke. Base'imizde velakkeler olmamalı.
Sen spy mısın? Spy mısın?
Evet. Yes motherfucker, I'm a spy.
Bunlar niye bu kadar kötü oynuyor ya? Ya bir sus ya.
Yoklar yok.
Baklavayı alacağım, ters çevireceğim. Baklavanın altı kısmını damağına yapıştıracağım.
Baklavanın altı kısmı da bana yapıştıracaksın.
Seni aşağı düşmeni şu an çok isterim de backstab yemekte ısrar ettim. Aa, o sen misin lan?
Kim?
Ne ara geldin? Dikkatini dağıt, dikkatini dağıt, dikkatini dağıt. Ölme, dikkatini dağıt.
Direkt öldüreyim bak işte. Ama sen öldür.
İndirdim.
Sniper'cılar.
İn, indireceğim. Pyrocuyu indir. Pyrocuyu indir. Kaçırdım lan. Ha, inanıp.
Bomb has stopped. Abi bir tane pyro burada beş kişi öldürdü.
Adam izimi kaybetti yalnız. Evet. O beni öldürmeyecek. Ben atlayacağım. Böyle de gurur yaparım işte. Aa! Benden kaçamazsın. Kaçabilirsin ama saklanamazsın ne demek?
You can run but you can't hide demek.
Hayır da yani. O, o mantıksız değil mi çünkü?
Yo.
Kaçarken teknik olarak...
Kaçıyor sürekli ama aslında hiç saklanamıyor.
Ama hayır, sürekli kaçarsa saklanmış olmuyor mu?
Hayır. Çünkü nereye gitse gideceği yeri biliyor yani, anladın mı?
Ha. Aslında
Cry some more.
Abi orospu çocuğu spy.
Sen misin lan şu? Hayır hayır, Dimit.
Hayır o ben değilim, öldüm ben.
Dimit, Dimit.
Ben çoktan öldüm.
Oh yeah, five kill streak.
Hey dat. Undat. <laughs> İki kere undat dedim.
İtin o kartı, itin o kartı, itin o kartı. Abi şu side step'leri yemeyin artık, azıcık öğrenin ya, tamam.
Oğlum her yerde spy var ya.
Bak yine. Pyrolar. Aa, bana Uber aç da kendimi aşağı atayım. Evet, onu yapmaya çok isterim. Oo, on bir kill streak lan. on iki. <laughs> Kill feed'e baksana bir.
on iki kill streak.
Abi anlamıyorlar.
<laughs> Ah. Abi ben şeydeyim. Yanlışlıkla mı geldim ki ben buraya anlamadım.
<laughs> Oha! Base'lerindesin şu an. Ben de oradayım. Aa! Anlama, anlama. İndir onu, indir onu. Sağ ol. Camp yap, camping yap. Güzel. Sen, sen ilgilenirken ben stab atacağım. O, orada kal, orada kal, öbür tarafta kal, öbür tarafta kal.
Tamam. Burada mı?
Tamam, orada dur. Sen ilgilenirken ben stab atacağım. Alttan medikli evi gidiyor. Bay bay.
Aa dur. Ha, neyse sen halledersin onları.
Hı. Ben yine yukarı çıkıyorum. Ölme. Sandviç ye, sandviç ye çabuk.
Yiyeceğim yiyeceğim.
Ko- koruyorum seni, ye. Ha siktir. <laughs> Hayır.
Oha.
İndirdi mi seni?
Çok kötü öldürdü. Bana kutuyla crit vurdular. Oha.
Hop. Lan! Aşağı düştüm. Şey yok.
Oha yenmişiz zaten.
Aa, birinciyim. Oo, highest kill streak on dört. Oo. kırk iki puan. Oley yuppi, Team Fortress'ı kazandık.
Biraz daha yenemesek iyi olacak.